Merhaba, ben Otokoç Beylikdüzü'nden satış danışmanı Hamdi Can SARIKAYA. Bugün sizlerle teknolojide çığır açmış, sizlere seçenekler sunan Compass PHEV modelini inceleyeceğiz. Neden seçenekler sunuyor size detaylıca anlatmaya çalışalım. Şimdi bu aracımızın 1.3 motoru var. Aynı zamanda 80 beygirlik elektrikli motoru ile birlikte benzinli motorda 160 beygir. Size totalde 240 beygirlik bir güç sunuyor. Compass PHEV kullanıcısına çeşitlilikler sağlıyor demiştik. Elektrikli motoru ve benzinli motoru birlikte kullanıldığında 4x4 şekilde ilerlerken sadece 100 kilometrede 2 litre yakıt ortalamasına ulaşıyor. Compass PHEV'in sürüş detaylarından bahsedecek olursak elektrikli, e-save ve hibrit olarak 3'e ayrılıyor. Şimdi bunları ayrıntısıyla işleyelim. E-Save modumuz aracımızı benzinli ile çalıştırdığımız, aynı zamanda benzinli motorla giderken elektrikli motoru şarj ettiğimiz bir modumuzdur. Elektrikli motorumuz arkadan itişli olup 50 kilometre boyunca sizi evden işe hiç yakıt yakmadan götürdüğümüz bir modumuzdur. Hibrit modumuz ise aracın benzinli ve elektrikli modlarını aynı anda çalıştıran 4x4 modumuzdur. Geniş bir bagaj hacmine sahip olan Compass PHEV'in bagajını 3 farklı şekilde açabiliyorsunuz. İçeride bulunan tuşu handsfree özelliğiyle ayağınızla ve aynı zamanda anahtarınızdaki tuşla bagajınızı açıp kapatabiliyorsunuz.
Bu araçla ilgili anlatılacak çok daha fazla şey var. Bu aracı görebilmek, test sürüşü yapabilmek için sizi Otokoç Beylikdüzü showroom'umuza bekliyoruz.